Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Xi Jinping aniden Ürümçi'ye gitti. Doğu Türkistan'da yaşanan soykırımın baş suçlusu olan Çin Komünist Partisi elebaşı Xi Jinping, 12 ve 13 Temmuz'da Ürümçi'de aniden bir ziyaret gerçekleştirerek bazı yerleri gezdi. Doğu Türkistan meselesinin uluslararası gündemde olduğu ve tam da 5 Temmuz Ürümçi katliamının 13. yıl dönümü ve de Çin Komünist Partisi 20. Kongresi yaklaşırken Xi Jinping, Uygur soykırımı sonrası bölgeye ilk kez ziyaret gerçekleştirdi. Mutlak gizlilik içinde yürütülen ziyaret süresince bölgede adeta kuş uçurtulmadı. Xi, Ürümçi'nin bazı bölgelerinin yanı sıra sözde Xinjiang Üniversitesi ve Xinjiang Müzesi gibi bazı yerleri ziyaret etti. Çin basınında çıkan haberlere göre Xi Jinping ziyareti sırasında Doğu Türkistan'da genç yeteneklerin geliştirilmesi, ekonomik kalkınma, milletler arası birliğin pekiştirilmesi ve sözde Çin ulusal bilincinin güçlendirilmesi gibi sistematik soykırım politikalarını gözden geçirdi. Çin Halk Ağı'na göre Xi Jinping'in Ürümçi ziyareti sırasında Bir Kuşak Bir Yol projesinin derinleştirilmesine uygulanmasıyla ekonomik kuşakta bulunan Doğu Türkistan'ın artık kırsal ve ücra bir yer değil, merkezi konum haline geldiğini vurgulayarak yaptığınız şey tarihsel olarak önemli ve mükemmel sonuçlar verdi. Daha çok çalışmalısınız şeklinde konuşarak Doğu Türkistan'ın stratejik önemini yeniledi. Görevliler her zamanki gibi önceden tasarlanmış sahneler ve planlanmış oyunlarını oyuncuları eşliğinde sergileyerek hem Xi Jinping'i hem de dünya kamuoyunu adeta aptal yerine koymaya çalıştı. Xi Jinping'in Ürümçi'ye yaptığı sessiz ve ani ziyareti 13 Temmuz sona ermesine rağmen ilgili haberlerse Xi bölgeden ayrıldıktan bir gün sonrası yani 14 Temmuz günü ancak yayınlandı. ABD'li senatörler Tibet-Çin ilişkilerini geliştirmek için yasa teklifi sundu. Bazı ABD'li senatörler Tibet'le Çin arasındaki çatışmaya barışçıl bir çözüm getirilmesini teşvik eden bir yasa teklifi önerdi. Amerika'nın Sesi VOA'ya göre 13 Temmuz 2022 tarihinde ABD Temsilciler Meclisi Eş Başkanı Jim McGovern ve Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Michelle McConnell, Tibet-Çin ihtilafının çözümünü teşvik etmek için ortaklaşa bir yasa tasarısı önerdiğini bildirdi.
Tasarı ABD politikasının Tibet'le Çin arasındaki çatışmanın şeffaf, doğru bir şekilde anlaşılmasını, Çin'le Dalai Lama veya elçileri arasındaki çözüm müzakerelerini yeniden başlatmayı öngörüyor. Tasarıda Tibet halkının uluslararası hukukta özgürlüğüne sahip olduğu, ancak Çin rejiminin baskıcı politikaları nedeniyle Tibet halkının haklarından yararlanamadığı, Tibet ve Çin arasındaki bu çatışma hiçbir türlü çözülemediği, artık Tibet'in yasal statüsünün uluslararası hukuk tarafından belirlenmesi gerektiği vurgulanıyor. Taslak karar ayrıca ABD Dışişleri Bakanlığı'nın Tibet Özel Koridoru'nun çeşitli açıklama ve belgelerinin Çin'in Tibet halkı, Tibet tarihi ve Dalai Lama'ya bağlı kuruluşlarda dahil olmak üzere Tibet hakkındaki yanlış bilgilerini ele alması ve ifşa etmesi gerektiğini belirtiyor. Senatör Michelle McCall, Çin'in 1950'de Tibet'i işgal ettiğini ve böylece sonraki işgal ve baskıya zemin hazırladığını ve Çin'in Tibet'te özgürlüğü ihlal etme ve tarih üretme eylemlerinin aslında Amerikan değerlerine ve ulusal güvenliğe yönelik bir tehdit olduğunu vurguladı. Çin'de 12 banka battı. Ekonomik kriz Çin'i de vurdu. 12 banka iflas etti. Patronlara kaçarken zarar 10 milyar doları aştı. Parasını çekmek için bankalara akın eden Çinliler polisin sert müdahalesiyle karşılaştı. Sokak bir anda karıştı. Arjantin, Sri Lanka ve Balkanlarda yaşanan sokak olaylarının ardından Çin'de de sokak gösterileri başladı. Doğu Türkistanlı akademisyen Şevket Nasir, 12 bankanın battığı olayların mali boyutunu 10 milyar dolara vardığını, 2019'dan bugüne Çin ekonomisindeki kaybın 1 trilyon doları aştığını ifade etti. Nasir, birçok kentte binlerce kişi sokağa döküldü ve yönetim aleyhinde protesto gösterileri başladı dedi. Doğu Türkistanlı araştırmacı Salahattin Kaşgarlı, Çin'i sarsan krizin 10 milyon Çinliyi doğrudan etkilediğini ve gösteri dalgasının her geçen gün büyüdüğünü anlattı. Çin'in ciddi ekonomik sorunlarla mücadele ettiğini söyleyen Kaşgarlı, Moody's başta olmak üzere uluslararası derecelendirme kuruluşlarının Çin'de 91 şirketin kredi puanını ciddi oranda düşürdüğünü belirtti. Son banka iflaslarının merkezindeki isim olan Liu Yu isimli Çinli iş adamının 40 milyar yuanla birlikte ülkeyi terk ettiği belirtiliyor. Kıbrıs 15 Kasım Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Şevket Nasir, Liu Yu'nun Kıbrıs Rum pasaportu aldığını ve Rum bölgesine kaçtığını belirtti.
Doktor Şevket Nasır, resmi açıklamaların son krize dair karmaşık bir ağa dikkat çektiğini belirtti ve bu olayda harici etkiden daha çok iç dinamikler ve siyaset, bürokrasi ayağına odaklanmak gerekiyor. Önümüzde Ekim ayında Komünist Parti Kongresi var. Xi Jinping ömrü boyu iktidarda kalmak istiyor. Onun şu anki en büyük rekabeti ise mevcut Başbakan Li Keqiang. Sokaklarda gösteri yapanlar en büyük tepkiyi Li Keqiang'a gösteriyor ve istifasını istiyor. Yani Xi Jinping süreçten güçlenerek çıkıyor dedi. Doktor Şevket Nasır, ekonomik sarsıntının iç yapıyı dizayn tarafına yaptığı vurguya ek olarak krizin kaosa dönüşmemesi adına hükümet, Merkez Bankası ve finans merkezlerinin bir dizi özel kararlar aldığını aktardı. Nasir, İpek Yolu Projesi Çin için bir çıkış olarak görülüyor. Aksi halde sistem ağa bir çöküş yaşatacak. Yapılan 100 milyar dolarlık yatırım aynı zamanda bir nefes kanalı açmak ve de nüfus seyreltme yöntemi olarak da büyük önem taşıyor. Şu an neredeyse nüfusun %98'inin yurt dışı çıkış yasağı var. Buna 98 milyon Çin Komünist Parti üyeleri de dahil dedi.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.